Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Yarın ayın 1'i. Her ayın 1 ile 5 arası isme kazıma yapıyoruz. Son 2 aydır isme kazıma yapmadık. Yeni kartlarımız çıkacaktı. Bir iki ay dinlendik. Şimdi kartlarımız güncellendi. Yeni kartlarımız çıktı. Zamlı. Baştan başlayalım. Şimdi süper altın 50 TL. Bu kartımızı iki arkadaşımıza kazıyacağız arkadaşlar. Bunun büyük ikramiyesi 4 milyon. İki arkadaşımıza kazıyacağız. 400 bin liradan eğer büyük ikramiyeyi bulursak tabi. 800 bin TL iki arkadaşımızla paylaşacağız. 400 400. Kartlarımız bayağı bir zam geldi. İkramiye de koymuyorlar bu arada. İki tane 100 TL'lik kartımız var. Bu kartımızı 3 arkadaşa kazıyacağız. 400 bin liradan 1 milyon 200 bin lira toplamda 3 arkadaşımızla paylaşacağız. Tabi çıkarsa. Şimdi burada en düşük ikramiye 5000 TL. 5000 TL'nin 500 TL'sini %10'unu paylaşsak çok fazla bir şey ifade etmez. En düşük ikramiye 40.000 TL. Eğer 40.000 TL bulursak %10'unu paylaşacağız bu iki kartımıza. Süper altında iki arkadaşımıza kazıyacağız. 10.000 lira. En düşük. 10.000 lira bulursak 1000 lirasını iki arkadaşımızla paylaşacağız. 500-500. 4 tane kartımız var. Altın gol, Mega altın, çifte şans, 1 milyar ödül yağmuru. 1 milyar ödül yağmuru hiç ismine yakışmıyor. Hiç doğru düzgün ikramiye vermiyor bu arada. Şimdi bu kartlarımızın hepsi 16 milyon. Bu kartlarımızı 5 arkadaşımıza kazıyacağız. Kişi başı eğer büyük ikramiyeyi bulursak 500 bin TL'den 2 milyon 500 bin lira. Bu 4 karta. Burada minimum 50 bin lira. 50 bin lira olursa 5000 TL'sini 5 arkadaşımızla paylaşacağız. Burada da 50 bin lira. Burada da 50 bin lira. Eğer 50 bin lira altını bulursa, 50 bin lira ve 1 milyonu bulursak %10'unu paylaşacağız.
Burada da 50 bin lira. Eğer 50 bin lira ve 1 milyon TL bulursak %10'unu paylaşacağız. Kartlarımız çok boş ama ne yapalım? Biz de bir kazıyoruz bakalım. 250 TL'lik <clears throat> elmas kartımız var. 20 milyon. Eğer büyük ikramiyeyi bulursak 6 arkadaşımıza kazıyoruz. Kişi başı 600 bin liradan toplamda 3 milyon 600 bin lira paylaşacağız. Burada da en düşük ikramiye 1 milyon ve 100 bin lira bulursak %10'unu paylaşacağız. Bu elmas kartımıza. Evet, kral tacı. Daha önce bu kartımızı 7 arkadaşımıza kazıyorduk arkadaşlar. Tabii kartlara zam geldi. Bu kartlardan birer tane kazısak 1800 TL yapıyor. Bunun <clears throat> büyük ikramiyesi 40 milyon. 9 arkadaşımıza kazıyacağız. Eğer büyük ikramiye 40 milyon bulursak 700 bin liradan 6 milyon 300 bin lira para paylaşacağız. Bunda en düşük 100 bin lira. 50 bin lirasını 5 bin lirayı paylaşsak çok fazla bir şey anlam ifade etmez. 100 bin lira, 1 milyon ve 2 milyon bulursak 40 milyon harici %10'unu paylaşacağız. 9 arkadaşımızla. Şimdi bugün hangi kartlarımızı kazıyalım? Bir tane kral tacı. Bir tane mega altın kazıyalım. Bir tane altın gol kazıyalım. Bunlar zamlı haliyle geri döndü. Bir tane yüze katla. Bir tane şans yıldızı. Bir tane de süper altın kazıyalım. Toplamda kaç para yaptı? 500, 900, 1000, 1150. Bakalım bunları kazıyalım bir. Şimdi bu arada arkadaşlar yarın itibariyle kazımaya başlıyoruz ama yarın kazımayabiliriz. Çünkü bu videomuzu 3 gün 4 gün öncesinden çekiyorum. İşimizden dolayı ayın ikisinde üçünde kazıyabilirim. Ara ara kazıyabilirim ama ay içerisinde 5 günü tamamlayacağız. Videomuzda ben belirtirim. Kart isteğinde bulunuruz arkadaşlar. Kazımak bizden. Bayiler bir deste açıyormuş. Hiç ikramiye çıkmadığı doluyormuş arkadaşlar. Veyahut da 5000, 10.000, 50.000 çıktığı oluyormuş. Bana öyle söylüyorlar ama genelde desteler çok boş çıkıyormuş arkadaşlar. Kart isteğinde bulunuyoruz arkadaşlar. Bakalım. Bir iki isme kazıma yapacağız. Eğer çıkmazsa bırakabiliriz arkadaşlar. Çünkü kartlar çok boş.
500, 4 milyon 40 bin. 1000, 1000, 5000, 50, 40 bin, 100. Süper altın boş. Şans yıldızı geri geldi ama çok boş bu kart. İlk sıra, ikinci sıra boş. Üçüncü sıra da boş. Dördüncü sıra da boş. Evet. Bonustan 100 lira mı? Bonustan 100 lira çıktı buradan. 45, 30, 21, 16, 46. 32 çarpı 2, 200 lira. 12, 36, 34, 23, 7, 41, 17, 49, 42, 37. Buradan 200 lira. 3'e 4. 4'e 8. 2'ye 6. 5'e 7. 2'ye 4. 3'e 5. 6'ya 7. 5'e 6. 2'ye 3. Buradan gol atamadık. <clears throat> 18, 30, 15, 19, 33, 1, 29, 31, 25, 16, 7, 40, 9, 36, 2, 5, 39, 39 yok. 34, 17, 27, 22, 25, 14, 28, 38, 4, 20, 26, 10, 9, 9 da yok. 8 rakamlardan yok. Bonuslardan da yok. Mega altında boş. Sadece iki karttan bulduk şimdiye kadar. Bakalım kral tacı İlk sıra boş. İkinci sıra da boş. Yukarıdan aşağı devam eden yok. Evet, burada 3 tane kasa varmış. İlk oyun boş. 3 tane altın kasa. Evet, yukarıdan aşağı burada devam eden kalmadı. 3 tane elmas. Şura elmassa ora elmas değildir.
Bakalım elmas mıymış? Evet, elmas. En azından 500 kendini kurtardı. Evet, buradan 500 lira çıktı. Şimdi buradan 500 lira çıktı arkadaşlar. 200 lira buradan 700. 100 lira da buradan 800 lira ikramiye bulduk. Kazıyacağız bakalım arkadaşlar. Yani yorumda bulunuyorsunuz. Çıkmıyor. Yani büyük ikramiyeyi bulmamız zaten çok büyük sürpriz. İmkansız, zor ama denk gelirse bakacağız arkadaşlar. En azından paylaşacağımız rakamlar çıksın, bulalım. Kısmet, nasip. Kart isteğinde bulunuyoruz arkadaşlar. Videoma baktığınız için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.